İyi misin anne?
İyi, merak etme.
Ekip amiri size bilgi vermek istiyor.
Ne konuda?
Geçmiş olsun.
Teşekkür.
Ekibimiz teknenin her tarafını inceledi. Kan izi ya da boğuşmaya dair bir kanıt bulunamadı. Kazayla düşmüş olabilir. Ya da...
Ya da ne?
Üzülerek söylüyorum ki bir intihar vakası olabilir.
Siz intihar falan ne diyorlar?
Soruşturmamız devam ediyor ama.
Bence yanlış düşünüyorsunuz. Kızımın başına bir şey geldiyse sorumlusu o adam. Aleyna intihar edecek bir insan değil. Öyle bir mutsuzluğu, rahatsızlığı yok yani.
Anlıyorum.
Ne yaptın kızıma? Kızıma ne yaptın söyle.
Gerçekten ben bir şey yapmadım. Onu en son gördüğümde çok mutluydu, yaşıyordu.
Peki o zaman nerede şimdi benim bebeğim? Nerede?
Bilmiyorum.
Hanımefendi, lütfen izin verin.
Nereye götürüyorsunuz Karan'ı?
Aysel, senin ne işin var burada?
Niye götürüyorlar onu?
Sakin ol Aysel, sakin ol, bir şey yok.
Çünkü Aleyna'nın başına gelenlerden o suçlu.
Aleyna'ya ben söyledim. Onun hiçbir suçu yok. Ben yaptım ne olduysa.
Aysel susar mısın lütfen? Saçmalama. Şokun etkisinde saçmalıyor şu anda. Yok öyle bir şey. Ne yapıyorsun sen? Sus lütfen, yalvarırım.
Beni tutuklasınlar.
Aysel yalvarırım sus. Lütfen sus. Bir şey olmayacak, tamam mı? Merak etme lütfen. Lütfen.
Ne diyor bu?
Bana bak lan. Bana bak. Aleyna'ya gerçek kimliğimi ben söyledim. Sırf senden intikam alabilmek için onu kendime aşık ettim, evlendim onunla. Duydun beni? Bu kadar. Hadi be. Arıyorum, sus. Lütfen sus.
Karan.
Korkma.
Ya bırakın, nereye götürüyorsunuz?
Bir şey olmayacak. Sakin ol, sus lütfen.
Bırakın Karan'ı ne olur. Aleyna'yı mutsuz eden benim ya. Bırakın, bırakın.
Aysel, sen nereden biliyorsun bunları?
Çünkü onları tanıştıran benim. Karan'ın kimin oğlu olduğunu bildiğim halde Aleyna'nın ona aşık olmasını sağladım. Hepsi benim yüzümden.
Demek annem bu yüzden kızımı affet diyordu. Allah cezanı versin senin. Nankör köpek, yaptığımız iyiliklerin karşılığı bu mu?
Meral Hanım.
Özür dilerim.
Meleğimi kandırdınız. Şeytansınız siz be. Şeytan!
Meral Hanım yapmayın ne olur. Cezalarını çekecekler. Söz veriyorum size. Ne olur yapmayın.
Özür dilerim. Böyle olacağını bilmiyordum. Özür dilerim.
Amirim.
Evet.
Aysel Taştan'ın da ifadesi alınsın. Zira Aleyna Erdemli'ye yapılan komploda kendisinin de parmağı var. Az önce bizzat itiraf etti.
Engin. Al oğlum bu kızı da. Bunu da ifadesini alacağız. Buyurun hanımefendi.
Aysel.
Dua et kızıma bir şey olmasın. Yoksa seni yok ederim. Anladın mı? Yok ederim.